Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Yavuz Selim Mahallesi'ndeyiz. Arkamızda dağ halini alan molozları görüyorsunuz. altı Şubat depremlerinden sonra belediye ekipleri yerleşim alanlarının hemen yanına bu molozları yerleştirmeye başladı. Defalarca haber bültenlerimizde ve programlarımızda yer verdik. Fakat bir arpa boyu yol alınmadı. Peki insan sağlığı bu kadar ucuz mu?
Malatya'nın Yeşilyurt ilçesi Yavuz Selim Mahallesi altı Şubat depremlerinden sonra sağlam kalan vatandaşların kiralık ev bulabilmek için yoğun çaba sarf ettiği yerlerin başında geliyor. Nüfus bakımından Malatya'nın yükünü çeken bu mahalle Büyükşehir Belediyesi ve Yeşilyurt Belediyesi'nin hafriyat kamyonlarının meskeni haline geldi. Her gün onlarca kamyon yerleşim yerine çok yakın olan bu bölgeye moloz dökmeye geliyor. Vatandaşlar sağlıklarını hiçe sayarak moloz bırakan ekiplerden ve buna müsaade edenlerden şikayetçi. Sadece insan sağlığı değil, tehlike altında olan, iddiaya göre yakın zamanda yetiştiricilik yapan bir vatandaşın da hayvanları rahatsızlandı. Veteriner hayvanları moloz döküm sahasından uzak tutmaları yönünde sahiplerini uyardı. Mahalle muhtarı Sami Yiğit şikayetini dile getirerek yerleşim alanı yakınına moloz dökülmemesi gerektiğini vurguladı.
Çok aşırı derecede moloz dökülüyor. Yani o molozların da tabii öncelikle söyledikleri gibi o molozların hastalık saçacağını. Yani şu durumda biz ondan dolayı çok rahatsızız. Yarın bizim buradaki zaten mal, yani mahalle olarak en temiz, en güzel, en sağlam yerimiz burası. Zeminimiz sağlam, çok güzel. İşte şu anda bizim şikayetlerimizden bir tanesi de bu molozların buraya dökülmesi. Hatta biz çok kez bunu ikaz ettik, söyledik yani getirmesine, buraya dökmesine. Vatandaşlarımız bundan dolayı çok rahatsızlar. Sürekli beni arıyorlar yani bundan ne geliyor bu şey. Hayvan besleyenler, adam geçen beni aradı, dedi ki ya işte bu buraya molozlar geldiği için dedi. Şu an dedi benim hayvanlarım dedi hasta hayvanlarım var. Hatta veterinerin o get, moloz getirenlerin kim olduğunu bana tespit edin, ona ceza ben yazayım. Bunun çok büyük bir, evet bunu söylemiş.
Veteriner mi bunu söylemiş?
Yani bunun çok büyük bir ceza olduğunu, çünkü orada hastalık geldiğini söylemiş. Yani hayvanları hatta oraya götürmeyin diye şey etmiş. Kesinlikle demiş bu molozların buraya gelmemesi lazım. Hayvancılara söylemiş bunu. Siz de kesinlikle hayvanlarınızı o tarafı götürmeyin. Ama hayvandır işte. Sonuçta gidiyor hayvanın, dur diyemezsin. A, kamyon geliyor. Şimdi bakalım neresiymiş bakalım. Göreceğiz bak. Büyükşehir Belediyesi yazıyor.
Büyükşehir Belediyesi yazıyor.
Yani buraya onlar da getiriyor. Normal e, müteahhit araçları da geliyor. Onlar geliyor. Şu an e, Büyükşehir Belediyesi orada moloz mu üretiyor, ne yapıyor? Onları çekiyorlar. Öyle yani.